Selam dostum, yine ben Lynch. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Bak şimdi, ekranını temizledikten sonra şöyle güzel bir şekilde sana işine yarayacak mükemmel bir bug göstereceğim. Şimdi oyun içinde bug'lar, yani hatalar oyunun kalitesini düşürür, bu doğru. Ama gel gelelim işine yarayacak bazı bug'lar var, bunu kullan. Şu an söyleyeceğim bug geçen sezon 3,5 ay boyunca değişmedi. Bu sezonda başında, yani bu sezon ilk başladığı gün fark ettim ki hala duruyor. Dün yaklaşık olarak 15 megabaytlık bir güncelleme yaptım. Eğer o güncellemeyle birlikte bu bug'ı düzeltmedilerse bu bug hala geçerli. Ki geçen sezon 3,5 ay düzelmedi. Gene düzelmediğini varsayarak konuşacağım. Ben görevi bitirdiğim için şimdi sana söyleyeyim bak. Lobidesin ya. Lobideyken hızlı bir şekilde denize koşuyorsun abi. Niye denize koşuyorsun? Şu an şu bekleme ekranındaki lobideyken kaç metre yüzersen onun yaklaşık olarak 10 katını yüzmüş olarak sayılıyorsun. Böyle bir bug var. Şimdi yüzerek kat edilen mesafe görevini biliyorsun. O yüzerek kat edilen mesafe görevini kısa bir şekilde yapmanın yolu lobideyken burada yüzebildiğin kadar yüz. Anladın mı? <clears throat> Mesela şu an ne kadar gitti? Taş çatlasın 10 metre. Ama sen 10 metre gittin zannederken aslında oyun sana diyor ki bu adam 1000 metre gitti. Yani yaklaşık olarak 10 katı. Bu arada ekipli girmişim. Ben videoyu bitireyim, şu ekip arkadaşlarını yalnız bırakmayayım. Onlarla savaşmaya devam edeyim. Yani kısacası abi yüzerek kat edilen mesafe görevini lobide yüzerek yaparsanız yaklaşık 10 kat mesafe kat etmiş sayılacaksınız. Aklınızda bulunsun. Bu arada benim bilgisayar kasmaya başladı. Dur. Ben videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.